Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu Tom'larla birlikte hoş geldiniz. Bakar mısınız, hepsi yorucu bir günün ardından derin uykulara dalmışlar. Z'ler havalarda uçuşuyor. Bir dakika bakalım Tom nerede? Aa, bakar mısınız? Teleskopla etrafı seyrediyor. Herkes uyurken o niye böyle bir şey yapıyor acaba? Gökyüzünü inceliyor. Gözünü kırpan bir şey var orada. Çok ilginç değil mi arkadaşlar? Dingin bir sesi var bu gökyüzünün. Gezegenler, mikroba benzeyen garip garip yaratıklar. Çok değişik gerçekten de. Bir dakika, bir dakika. O arkasındaki CARTOON CAT değil mi? O ne ara gelmiş buraya? Eyvah, Tom onu görürse çok korkacak ama. Tom da teleskopuna dalmış bu arada. Tüm dikkatini ona vermiş. Hiç fark edecek gibi gözükmüyor. Yalnız bu Cartoon Cat'e iyi bir ders vermek lazım. Hiç izin almadan hemen Tom'ların evine geliveriyor. CARTOON Cat, seni şöyle arka bahçeye alabilir miyiz? Hayır. Bu onların yemekleri, sen alamazsın. Hiç laf dinliyor mu bak ya. İyi bari çikolata da ye izin almadan. Bu arka bahçeden hiçbir yere çıkma, tamam mı? Sakın buradan bir yere kıpırdama. Hiç kimsenin seni görmemesi gerekiyor. Ona göre davran. Yok ya, bu CARTOON Cat hiç laf dinleyecek birisine benzemiyor. Peki ya onu görürlerse? Ya görünce korkarlarsa ne olacak? Hayır hayır, bu böyle olmayacak. En iyisi biz bir çare düşünelim. Herkes derin bir uykuda. Gördüğünüz gibi sadece Tom ayakta. Bir dakika bir dakika, aklıma bir fikir geldi. İlk önce havuzu değiştirsek ve Cartoon Cat'i havuzda oynamaya davet etsek. Acaba bazı değişiklikler olabilir mi, ne dersiniz? Gördüğünüz gibi bizim havuzumuz mor. Çitlerle aynı renk yani. Peki havuzu şöyle çocuk havuzuna çevirsek. Mesela bunun gibi ya da bunun gibi. Hangisi olsun acaba? Bu mu yoksa bu mu? Yok yok, bence bu daha iyi gözüküyor. Heh, CARTOON Cat gördüğün gibi yağmur da başladı. Sen şuradaki havuza atla, biraz oyna. Ama sakın o havuzdan dışarı çıkma, tamam mı? Evet evet, işte aynen öyle. CARTOON Cat biraz burada oynaya dursun. Biz de Tom'lara bakalım bu arada. Ginger uyandı. Hayır hayır Ginger. Havuza gidemezsin, seni bu tarafa alalım. Olmaz, kusura bakma. Evet, ön bahçeye doğru yürüsen daha iyi olacak. Peki ya yemek yemeye ne dersin? Bak çok güzel sıcacık pizzamız var. Yeni fırından çıktı.
Bir tane cadı pastası. Bir tane de elma. Hay Allah, görüyor musunuz? Oyalayamadık onu. Ginger herhalde Hank'ı arıyor. Ama Hank henüz uykuda. Bu arada Tom'un da uykusu gelmiş. Peki sana da iyi geceler Tom. Ginger'a havuza girme deyince çok üzüldü. Bakar mısınız? Ama ne yapalım, şu anda orada CARTOON Cat var. Acaba CARTOON Cat ne yaptı? Hemen gidip ona bir bakalım mı? İnanmıyorum, o da ne? CARTOON Cat sevimli küçük bir tavşancığa dönüşmüş. Çok şirin olmamış mı sizce de? Peki CARTOON Cat'le Ginger'ı tanıştırmaya ne dersiniz? Ginger şu anda arkadaşların hepsi uyuduğu için biraz yalnız kaldı. Gel bakalım Ginger. Bak bakalım tanıyabilecek misin? Sence bu kim?
Bir yerlerden tanıdık geliyor ama çıkaramadım.
Evet Ginger, tahminin doğru. O gördüğün küçük minik sevimli tavşancık CARTOON Cat.
Ama ben eve girdiğini hiç görmedim.
CARTOON Cat yine sizin evinize izinsiz girmişti. Ben de havuzun rengini değiştirdim. Çocuk havuzuna çevirdim. Acaba değişebilir mi diye düşünürken bu gerçekleşti. İnanılmaz bir şey değil mi?
Evet, bazen bizim havuzda böyle şeyler olabiliyor. Ama gerçekten çok iyi olmuş. Yine de içimde biraz şüpheler var tabii.
Ginger, bence sen onu yalnız bırakma. Biraz beraber vakit geçirin, ne dersin?
İyi fikir, bay bay.
İşte bakar mısınız, Ginger salıncağa biniyor. Minik tavşancık CARTOON Cat de kumla oynuyor. Gerçekten çok değişik bir görüntü değil mi sizce de? Acaba diğerleri uyanınca ne tepki gösterecekler çok merak ediyorum doğrusu. İnşallah korkmazlar. Aa, Tom da onların sesine uyandı, bakar mısınız? Tom gel gel, sana bir sürprizimiz var.
Neymiş o, çok merak ettim.
Görünce gözlerine inanamayacaksın.
Sürprizlere bayılırım.
Bayılma tabii, onu tercih etmeyiz. Çok eskiden tanıdığım biriyle tanıştıracağım.
Allah Allah, kim acaba, çok merak ettim.
Hadi gel, arka bahçede buluşalım o zaman.
Hemen geliyorum.
Tom korkma, gelebilirsin hadi. Arka bahçeye gel. Endişelenmene gerek yok. Hiç merak etme. Tom'un kafasında bazı şüpheler var herhalde. Eyvah, geri döndü. Hayır hayır Tom. Arka bahçeye doğru gel. İşte sürprizimiz buydu. Nasıl buldun? Tom pek mutlu olmadı arkadaşlar. CARTOON Cat olduğunu anladı herhalde. Ama o artık sevimli küçük bir tavşancık, merak etme. Hadi Tom, birazcık ilgilenseydin. Yok arkadaşlar, Tom bu sürprizden pek memnun olmadı. Ama tavşancık halinden gayet memnun gözüküyor. Tavşan CARTOON Cat, yine de sen kimsenin evine bir daha izinsiz girme. Hatta kimsenin eşyasını da izinsiz alma.
Bizden sana küçük bir tavsiye. Tom yine eski dürbünün başına geldi arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden mutlu oyuncaklardan selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Tom böyle meraklı meraklı ne seyrediyor acaba? Hadi gelin biz de seyredelim. Gökyüzü gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar.